Şimdi bir yeni hesabımı, yeni hesap da değil lan. Yeni muhteşem takımımızla defansı hariç her tarafı on numara olan mükemmel takımımla şimdi çok güzel bir maç yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak bu maç. Şöyle ben son ayarlarımı yapıyorum ve hazırım. üç, iki, bir. Başladı. Kim başladı? Yusuf başladı. Sterling, Roberto Carlos. Bak bunlar yeni transferler. Diasi, Lenglet, Rozier. Bunlar hepsi gidecek adamlar. İlkay. İlkay Gündoğan, Paul Scholes. Bütün takımı yedin lan Paul Scholes. Sterling. Abi Van şeyle koşuyor bana ya. Kardeş ne koşuyorsun lan sen? Paul Scholes. Bayılır oradan vursun. Bayılır dedim size. Bayıldı. Vallahi vurdu. Herif bayıldı ha. Çok güzel bayıldı ha. Paul Scholes. Battal ne yapıyorsun sen ya? Çok güzel gol attı ama abi. Gerçekten gol mükemmeldi. Dakika kaç? onuncu dakikada gol geldi. Christian Vieri pres yapıyor. Geride pas yapıyorsun he. Ake. Kuati. Ake. Ake'nin saçları yeter be. Yine Kroos. Mendy. Gir araya. Gir araya abi. Paul Scholes yine aldı topu. Sterling. Çabuk çıkarsa tehlikeli. Ake var karşısında. Vieri. Casemiro yeni transfer o da. Scholes abi bütün toplar Scholes'a gidiyor. Scholes şöyle bir döndü baktı. Ne oluyor lan burada der gibi. Ama hiçbir şey olmadı ya. Ne yapıyorsun kardeş? Lang, oha çok güzel bir pas. Dias'i girdi. Langet girdi. Roberto Carlos. Çıkmaya çalışıyoruz. Çıkamıyoruz bir türlü. Casemiro çok fena bastı. Casemiro bu topu kaptırdı. Aubameyang böbreklerimize kadar geçirdi bize. Aubameyang. Ya ulan orada top kaptırılır mı lan Casemiro? Bir de sen yeni transfersin ha. Senin yapacağın hatalar mı lan bunlar? Christian Vieri. Paul Scholes'la tekrardan başladık abi. Roberto Carlos çok kızdı. Kanattan gidiyorum diyor ben abi. Tutmayın lan beni dedi. Paul Scholes'a attık yine topu. Kasam Oğlum Casemiro. Oğlum bu herifin ayakları tutmuyor ha. Yemin ederim sana ayakları tutmuyor bunun ya. Langet girdi araya. Oğlum bu Casemiro'nun ayakları tutmuyor ya. Manyak mısın oğlum sen? otuz milyon para verdim lan sana ben. Molos.
At hırsızı ya. otuz milyon para verdim bu hayvana ya. İki tane hata yaptı vallahi gol yiyecektik yine. Horarat. Paul Scholes. Paul Scholes orta sahada kendi kendine çalın. Oğlum atak yapın lan. Çıkın lan biraz. İlkay'ı hiç görmedim mesela. Yine Casemiro. Sterling attı bu sefer. Sterling. İki kişi koşturuyor Sterling'i. İkisinden de sıyrıldı. Casemiro. Neler oluyor öyle? Bir çalım. Sterling girdi. Abi bir karambol mu oldu? Artık olmadı mı bilmiyorum ama geçirdik. Abi Casemiro oldu. Sana osuruktan teyyare. Selam söyle o yare. Casam- Casemiro beni mahvetti ya. Ama Allah'tan orada bir tane Sterling'de yeni bir transfer. Gördüğünüz gibi. Ya diyor da ki ya ağlama. Yusuf'um ağlama. Christian Vieri. Kroos tehlikeli gelecek yine bak. Langı, Diasi, Casemiro yaptı. Casemiro, Christian Vieri atak. Ake. Vieri geçti. Vieri. Vieri. Allah be Vieri be. Ulan o kadar seninle maksuz gittim ya. Casemiro geliyor. Yine geriye Roberto Carlos aldı. Diasi. Disasi'miş. Carlos. Tatlı tatlı. Sterling. Paul Scholes ayağına gelmedi. Aubameyang girdi araya. Paul Scholes tekrardan aldı. Dakika yetmiş. Biraz rolanti aldık. İlkay. Christian. Christian vurursa savunmaya çarpan top beni mahvetti ya. Kardeş sen ne yapıyorsun orada? Rozier var. Kayar vala kırar ayaklarını. Yapma, vurursa gol olacak. Çok güzel pas attı herif ha. Çok güzel pas attı. Ben o golü yiyeceğimi anlamıştım yani. O golü ben yiyeceğimi. Dakika seksen dört. altı dakikada gol atabilir miyiz? Sterling. Christian. Horanat'ın önünde kaldı. <laughs> Sikeyim böyle gol mü olur lan? Allah Allah. Otursun ağlasın şimdi. Otur ağla. Yusuf. <laughs> Otur ağla lan. Ana. <laughs> Yediği gole bakar mısın ya? Şu an herhalde Yusuf Battal oturup ağlayacak. Ben bu golü yeseydim programın ismini ver. Ben bu golü yeseydim yemin ederim bırakırdım oyunu ha. Şu an efsane birden ikinci maçımızı Selçuk'la yapıyoruz. Kadrosu da çok güzel ha. Gomez, Momez filan. Hayırdır kardeş sen ne ayaksın ya? Ama bizde tabii Christian Vieri var. Paul Scholes var. Tamam mı?
Başlıyoruz. O başladı daha doğrusu. Gomez. Kardeş sakin ol Gomez'cim. Sakin ol lan. Oğlum sakin ol lan Gomez. Beşiktaş'a benzemez burası. Casemiro'dan Sterling'e. Şöyle paslı paslı gitmeye çalışıyoruz. Paul Scholes. Christian Vieri. Horarat. Horarat. Adamdan sekti. Kimse gelmiyor. Ulan o önündeki adama pas atamıyorsun Horo ya. Şimdi herif geçirecek bana ya. Rosie. Rosie koşamadı, önünden geçti yine top. Abi Rosie çok sırıtıyor ha. Rosie var ya orada doksanlık adam inanılmaz sırıtıyor. Ne koşuyor ne bir şey yapıyor. Sterling. Sterling sağ kanattan fırtına. Sterling içeri girdi. Şutu vurdu, olmadı. Döndü bir daha vurdu. Sterling çıldırtıyor bizi. Abi bir like hak ederiz şimdi yani bu golden sonra. Çok güzel orada iki üç tane harika atak, harika hareket. Sonrasında Sterling. Yeni transfer şov yapıyor ya. O Sterling'e çarptı. <laughs> Tokuşuyor bizimkiler. Abi ama savunmaya gelmesin top. Bizim savunma Sommer. Sommer. Asist yapacak. Horo. Horora. Hono. Forfana geldi. Şöyle bir geri dönelim. Abi şu Christian Vieri önünü boşalttı. Allah! Christian ne yapıyorsun sen ya? Christian Vieri sen ne yapan ya? Çok güzel başladı. İki tane. Yalnız Varan, Varan orada nereye gidiyor ben merak ettim. Bir yere varmaya çalışıyordu isminden dolayı ama dakika otuz bir. Güzel dakikada Christian Vieri çıktı. Sterling. Sterling topu ayağında buldu. Bir güzel çalım. Sterling. Neler yapıyor lan bu? Vallahi aptallaştı ha Sterling. İlkay. Rosie. Rosie en zayıf kanat ama Rosier orada. Langet. Ben orada kesin topu kaptırırım. Kesin topu kaptırırım dedim. Gomez geldi böyle böbrek yataklarımıza geçirdi. Kesin. Kesin orada topu kaptırırız dedik. Ve sonrasında topu kaptırmamız mükemmel oldu. Şimdi ilk yarı bu skorla bitse what a game. Allah! Şu, fark ettiyseniz iki maçtır kendi kendi hatalarımdan dolayı gol, gol yiyorum bak. İki maçtır kendi hatalarımdan dolayı gol yiyorum.
Devre arası. Christian Vieri'ye geldi top. Sterling. Scholes. Şu an öndeyiz. Şöyle bir sakinlik geldi abi bize. Abi Scholes, Allah aşkına topu kime attın? Kime attın o topu? Langa bir şeyler yapıyor. Rosie gücü yetmedi topu alsın. Ama Rosie bırakmıyor. O abi gol olsaydı mükemmel olacaktı ha. Bu top gol olsaydı mükemmel olacaktı. Güzel bir orta geldi. İlkay. İlkay. Langet mı? Fa- Varan. Varan. Varan ne? Sakin ol. Hoca şimdi yani bu ayıptır yani. Bir de bir arada bir penaltı verecek bize. Evet, kısa oynuyoruz. Yalnız e, ikinci golü attıktan sonra şeyden doğru çıkamadık ha. Scholes girdi araya, uzaklaştırıyoruz topu artık. Şişirmasyon çünkü başka türlü top çıkmıyor. İlkay. Varan. Varan girdi, aldı topu. Casemiro. Roberto Carlos. Langit, şöyle bir oyunu bir sakinleştirelim. Sommer. Diasi. Carlos. Sterling. Paul Scholes. Sterling. Hoca. Faul. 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 Faul arkadaşlar. Scholes. Tecrübeli. Şöyle free kick. İlkay nasıl oldu, barajdan döndü. Bir aldı topu. İlkay bitti. Scholes. Paul Scholes vurdu. Paul vurdu, olmadı. Şimdi Christian nerede? Christian Vieri'ye doğru İlkay'ın. Abim Christian Vieri'ye attık o topu ha. Vieri. Vieri <laughs> savunmaya geldi. Roberto Carlos. Aman tanrım. Vieri koşuyor. Vieri. Vieri <laughs> kaleyi kap sapıttı. Kendi kalesine atmasın da. Christian Vieri, Carlos. Dakika seksen yedi. Sterling. Döndü Paul Scholes'a. Paul Scholes topu kaptırma. Bir faul daha var orada. Hororat. Abi benim oyuncuların koşacak hali yok. Rosie neye bok yaptın lan sen? İlkay. Casemiro hiç görmedim onu. Scholes. Bir karambol. Hoca faul. Yine biz kullanacağız. Roberto Carlos. Roberto. Çizgi. Abi neler oluyor lan öyle? Ve maç bitti. Maç bitti iki bir. Şoti Selçuk Hook'la çok güzel maçtı. Teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık.